Arka sokaklarda hangi oyuncu diziden çıkıyor? Yerine hangi oyuncu gelecek? Dizi final mi yapacak? Tüm sorularınız bu analiz videosunda cevap bulacak fakat başlamadan önce arka sokakları severek izleyenler ve final yapmasın diyenler kesinlikle videoyu beğenip kanala abone olun çünkü sayımızı gerçekten öğrenmek istiyoruz. Arka sokaklarda maalesef Aylin diziden çıkıyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Aylin bir kez daha diziden ayrılacak ve bu seferki ayrılığı yüksek ihtimalle geri dönmeyecek şekilde olacak. Aylin yedi yüz onuncu bölümde diziden çıkacak. Bazı kişiler Aylin'in tayini çıkarak diziden çıkacağını düşünüyorlar ama bizce Aylin şehit olarak diziden ayrılacaktır diye tahmin ediyoruz. Peki siz Aylin'in diziden çıkması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşın. Aylin diziden çıkmasın diyorsanız da mutlaka videoyu beğenip kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.